Altılı masada kriz var mı? Bir problem yaşanıyor mu?
Şimdi kriz kelimesini asla kullanmamak lazım. Çünkü bir kriz yok. Ama ne var? Pek çok konuda farklı görüşler var. Farklı görüşler olması da gayet, gayet tabii. Çünkü altı ayrı partiyiz biz. Ama aynı masaya oturduğumuz zaman birleşip tek parti olmuyoruz ki. Hala altı ayrı partiyiz. Dolayısıyla farklı görüşler tabii ki olacak. Ama masaya oturduğumuzda herkes kendi görüşünü ortaya koyuyor. Bir karşılıklı ikna süreci oluyor ve ama nihayetinde bir ortak noktada buluşuyoruz. Ya altılı masa yürür, sonuç verir. Oradan siz hiç endişe etmeyin. Orası yürür yani.
Yani masa devrilir mi, masa dağılır mı?
Biz hayır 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 öyle bir şey yok.
Böyle bir ihtimal var mı?
Öyle bir şey yok.
Yazılıyor zaten, hani söylemler de öyle Cumhur İttifakı'nda.
Öyle bir şey yok. Ama ama şöyle tabii şu andaki yönetim sisteminde bir kişinin sesi herkesin sesini bastırdığı için biraz önce görüntüyü gördünüz değil mi? Erdoğan konuşuyor. Salon hep beraber senkronize kafa sallıyor. Bizim toplantılarımızda böyle bir şey olmaz ya. Benim söylediğim, konuştuğum her şeyi herkes sorgular. İşte bu bizim dünkü toplantıdan görüntüler.
Evet.
Şimdi burada ben arka bir şey konuştuğum zaman herkes topluca kafa sallamaz ama Erdoğan konuşurken topluca kafa sallıyor. Çünkü bir kişinin sesi herkesi bastırıyor. Bizim toplantılarımızda böyle bir şey yok. Herkesin konuşma özgürlüğü var.
Toplantılar gergin geçiyor mu?
Altılı masa mı?
Toplantılar gergin geçiyor mu? Evet.
Gerginlik ifadesi niye kullanmam yanlış olur ama farklı görüşlerin söylendiği ve farklı görüşlerin tartışılıp ortak bir noktaya buluşma çabası kuşkusuz oluyor. Bakın benim bir hocam vardı, hep şunu derdi. Ben öğrenciyken derdi ki bakın hangi ilişki olursa olsun eğer bir ilişkide hiç ihtilaf çıkmıyorsa bilin ki bir taraf öbürünü eziyor. Her sıhhatli ilişkide farklı görüşler ve böyle ihtilaflar işin tabiatında vardır. Eğer bu yoksa bilin ki birisi öbürünü eziyordur. Şimdi altılı masada ezen de yok, ezilen de yok. Herkes özgürce fikrini söylüyor, tartışa tartışa ortak noktaya buluyoruz. Ama bakın bizim bizim baktığımız, biz ne yapıyoruz?
Efendim,
Biz DEVA Partisi olarak artık seçime giriyoruz. Şu ortak adayı da belirleyelim. Biz kendimizi anlatacağız. Türkiye için iddialarımızı il il, ilçe ilçe anlatacağız. Ve biz hazırız diyeceğiz. DEVA hazır diyeceğiz. Biz Türkiye'yi yönetmeye talibiz ve bunu en iyi şekilde yapacağız diyeceğiz. Milletimizin karşısına ev ödevini tamamlamış bir parti olarak çıkıyoruz. Ve Cumhuriyet tarihinde bir ilk yok böyle bir şey yani. Bu kadar geniş bir çalışmayı her alanda ama her alanda hiçbir alanı dışarıda bırakmadan cesurca ortaya koyan bir siyasi partiyiz biz. Ve Türkiye'nin yarınlarında söz sahibi olacak bir siyasi partiyiz. Biz bunu anlatacağız.
e, tamamlamak adına sorularımı, bakanlık paylaşımı yapıldı mı hiç masada? Bu da bir kulis, bir...
Yine bu paylaşım kelimesini hiç kullanmıyoruz.
E,
Çünkü bir ganimet paylaşmıyoruz ki.
yasaklı kelimeler mi var efendim? Kriz, gerginlik, paylaşım.
E tabii çünkü bunlar eski siyaset kodları da onun için yani. Bu eski siyaset kodlarıyla yeni çalışmamızı hiç beraber anmak istemiyoruz. Çünkü paylaşma ifadesi çok yanlış. Yani ganimeti çağrıştırıyor yani. Ha, bunların elinden alacağız ganimeti, nasıl paylaşacağız? Öyle bir şey yok. Biz beraberce bu ülkeyi nasıl yöneteceğiz? Onun, onun derdindeyiz. Yoksa şu, şu, şu görev almış, bu görev almış, inanın hiç önemli değil. Çünkü biz DEVA Partisi olarak ülkenin yönetiminin tümüne talibiz.
Yani bizim burada sağlıkla ilgili söyleyeceklerimiz de var, söylediklerimiz de var, eğitimle ilgili söylediklerimiz de var, hukuk, adalet var, ekonomi var, her şey ama her şey var. Bütün bakanların ve bütün bağımsız kuruluşlarının önüne bak ev ödevim, ev ödevim budur diye bütün her şeyi yapmışız, hazırlamışız. Böyle bir şey de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmamış daha önce. Biz bunlara bakıyoruz yani. Yoksa altılı masa, altılı masadan hiç endişe etmeyin.
Parlamento çoğunluğu içinde
Çünkü altılı masadaki partilerin her birinin B planı altılı masadaki A planından daha kötü planlar. <laughs> Onun için burada bir merkez çek kuvveti var. Yani merkez çek kuvveti. Olur tabii ki ayrı ayrı partiler. Tabii ki her parti kendi iddiasında bulunabilir. Partiler bir yandan orada olurken bir yandan da ben ya farklıyım.
çok güzel. B planı A planından kötü diyorsunuz.
Ben yani her partinin şöyle bir B planına bakın tek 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 tek. O B planları bir arada olan A planından daha kötü <laughs> planlar yani. Onun için merkez çek kuvveti gayet sağlam. Hiç endişe etmeyin. Ve bu, bu, bu masayı bozan olmak hiçbir siyasi partinin kaldırabileceği bir yük değil.
Peki
Milletimize izah edebileceği bir iş de değil yani. Herkes de bunun farkında. Şu var tabii ki, yani masadayız ama her partinin de kendini bir miktar ayrıştırma ihtiyacı da var. Yani her partide, bizde de var, başka partilerde var. Diyorlar ki ya masadayız ama bak biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Öbürü de diyor ki masadayız ama biz İyi Partiyiz. Öbürü de diyor ki biz masadayız ama Saadet Partisiyiz, ama Gelecek Partisiyiz, ama Demokrat Partisiyiz. Bu da işin tabiatında var.
ve yüzde altmışa yüzde yetmişe bakılıyor değil mi o zaman?
Yani birleşip yani birle, yani birleşip tek parti olmadığımızda milletimize söylememiz lazım. Bu rekabet öncesi bir işbirliğidir. Demokrasi stadyumunu, demokrasi sahasını inşa etmek için bir işbirliğidir.
E zaten bu seçimden sonra rakip olacaksınız birbirinize.
Avrupa Birliği'nde aynı zamanda rakibiz tabii, doğru. Yani rekabet öncesi işbirliği ya da rekabet içinde işbirliği bir kavram var. Bunlar hep Avrupa Birliği kavramları. Ben baş müzakerecilik yaptım ya. Rekabet öncesi işbirliği, rekabet içinde işbirliği. Bunlar hep Avrupa kavramlarıdır. Evet, rakibiz ama memleketimizin selameti için, demokrasi için şu anda kuvvetli bir işbirliği yapıyoruz. İmece, Anadolu kültürü değil mi? İmece. Bu masa aynı zamanda bir imece masası. Öyle bakalım.
Peki e, parlamentoda çoğunluğu elde etmek için bu da masaya geldi mi? Masada konuştunuz mu? Mesela Deva Partisi kırk il planı ne, kırk bir il planı ne? Sonra e, diğer partiler mesela C H P, DEVA ve e, İYİ Parti listelerinden mi girecek? Aritmetiği daha güçlü kılabilmek için ne düşünüyorsunuz?
Meclis aritmetiğinde bu altı parti arasında işbirliği mekanizmaları kurulur ise toplamda çıkaracağımız milletvekili sayısının daha fazla olabileceğini öngörüyoruz biz.
Yani biraz daha açar mısınız?
Yani şöyle, özellikle küçük illerde, az sayıda milletvekilinin çıktığı illerde, yani oylar altı partiye dağıldığında mesela hiçbir parti milletvekili çıkaramayabilir. Ama oylar tek bir partide ya da ortak bir adayda buluştuğu zaman oradan bir, iki, üç milletvekili şansı olabilir. Çünkü bir tarafta iki parti var, bir tarafta altı parti var. Bu D'Hondt sistemi
Ortak bir listeler çalışması da yapabilirsiniz yani.
Tabii ki. Ve bununla ilgili bir komisyon kurma kararı aldık. En son yaptığımız toplantıda bu komisyonu oluşturacağımızı ilan ettik.
Metinde var.
Ve şimdi o komisyon oluşuyor. Biz de hatta e, dün akşam İYİ Parti'ye kendi komisyon üyemizin adını bilir. İYİ Parti çünkü ev sahibi ya bu sonraki bir sonraki.
Evet.
Onlar bizden isim istedi komisyon için. Ee, biz Sadullah Ergin Bey'in ismini verdik mesela komisyona dün gece itibariyle. Ee, ve bu altı partiden oluşan komisyon il il seçim bölgesine göre bakacak. Hangi seçim bölgesinde işbirliği yaparsak toplamda daha fazla milletvekili çıkarabiliriz diye bunun bir egzersizi yapılacak. Ha, olur olmaz. Yani orada uzlaşma olmayabilir. Hani çok da önemli değil. Ama uzlaştığımız iller olursa toplamda daha fazla milletvekili sayısı çıkabilir. Ama biz şunu DEVA Partisi olarak bakın ilan ettik. Biz dedik ki kendimiz seçime giriyoruz. Yani kendimiz seçime giriyoruz ne demek? En az kırk bir ilde biz kendi logomuzla, ismimizle seçime giriyoruz.
Evet.
En az kırk bir. Anlaşma olmazsa demek ki seksen bir ilde kendi ismimizle seçime giriyoruz. Ha on ilde belki işbirliği modaliteleri geliştirdik bir şekilde.
on on bir belki büyük şehirlerde böyle bir çalışma
Yani muhtemelen büyük şehirlerde biz kendimiz gireriz tabii.
olmayacak.
Yani muhtemelen öyle olur tabii.
Kendiniz gireceksiniz.
tabii. Yani büyük şehirler çünkü kırk bir ilde kendimiz gireceğiz ya.
Evet.
Yani o, o don sistemi ve işin matematiği küçük şehirlerdeki işbirliğinin daha anlamlı olduğunu gösteriyor. Büyük şehirlerde çok da fark etmeyebiliyor yani ayrı ayrı girmekle beraber girmek. Dolayısıyla biz en az kırk bir ilde kendimiz gireceğiz. Ha belki diyelim ki örnek veriyorum on ilde uzlaştık. on ilde bir şekilde bu altı parti beraber listelerle seçime girer. O, da, o zaman ne demek? Deva Partisi yetmiş bir ilde kendisi girecek. on ilde de işbirliği mekanizmasıyla girecek. Bu o demek yani. Dolayısıyla bunun da imkanlarını araştırmamız ve varsa işbirliği imkanları bu konuya bir bakmamızın faydalı olacağını düşündük. Onun için o ortak komisyonu oluşturduk. Şimdi ortak komisyonumuz bir araya gelecek ve her seçim bölgesinde partiler ne düşünüyor? Birbirlerine soracaklar. Sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun? Ha bu il tamam, bu ilde ne yapalım? Bir işbirliği çalışalım mı? Çalışalım. Hangi parti ne yapsın, ne etsin? Bunun bir çalışması olacak ve bayağı önemli bir çalışma bu yani.
Seçim tarihi on dört Mayıs mı?
Yani o artık biliyorsunuz ya Cumhurbaşkanı imzasıyla oluyor ya da meclis kararıyla oluyor. Ama biz ilan ettik. altı Nisan'dan sonra gerçekleşecek hiçbir seçime biz mecliste destek vermeyiz dedik. Eğer seçime gitmek istiyorsanız Cumhurbaşkanı'nın yetkisi yok mu? Tek imzayla seçim yetkisi de var. O tek imzayı atsın, seçim kararına versin diyoruz. Yani mecliste seçim kararı verilmeyip de tek imzayla verildiği zaman tabii Cumhurbaşkanı'nın kaçıncı dönemiydi tartışması başlayacak. Malum o tartışma.
Siz bu tartışmayı devam ettirecek misiniz?
Ee, şimdi şöyle, biz Sayın Erdoğan'ın ikinci dönemi olduğunu söylüyoruz. Bizim hukukçularımızın kesin görüşü bu. Ha, Türkiye'deki hukukçulara baktığımızda da Türkiye'deki hukukçuların da kahir ekseriyeti onun ikinci dönemi olduğunu söylüyor.
Ama Y S K karar verecek.
Yani üçüncü dönemde tekrar aday olabilmesi için ancak meclis kararıyla seçime gitmek gerekiyor. Çünkü anayasada bir madde var. Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde meclis seçime götürürse üçüncü kere aday olabilir diyor. Dolayısıyla o maddeyle ancak aday olabileceğini biz söylüyoruz. Yok, o maddeyi çalıştırmazlarsa Sayın Erdoğan tek imzayla seçime giderse o zaman bu onun üçüncü dönemi olacak. Biz ne yapacağız? Derhal DEVA Partisi olarak itiraz dilekçemizi Y S K'ya vereceğiz. Diyeceğiz ki aday olamaz. Bize göre bu üçüncü dönemdir. Üçüncü dönem aday olma hakkı yoktur diye Y S K'ya itiraz dilekçemizi vereceğiz. Nihai kararı Y S K verecek.
Deva geliyor.